Babacığım, babacığım ben geldim. Ne yapıyorsun?
İyiyim kızım ya, işteyim, çalışıyorum. Senin bu saatte burada ne işin var bakayım? Ha, okulda olman lazım.
Babacığım, babacığım, Baldi öğretmen beni okuldan kovdu. Çok yayamazlık yapıyormuşum.
Ah kızım, niye okulda yaramazlık yapıyorsun? Bak okuldan da kovulmuşsun. Ne yapacağız şimdi?
Baba beni okuldan kovdu Baldi. Ona bir şey söyle.
Tamam kızım, sen uslu uslu şehirde gez, ben Baldi ile konuşacağım. Ama kimseye yaramazlık yapma, tamam mı?
Tamam babacığım. Kimseye yaramazlık yapmayacağım ama bana senin silahın lazım.
Ne? Silahım mı lazım? Ne yapacaksın silahımla ya? O benim üstüme zimmetli.
Tamam babacığım, merak etme. Birini sadece şaka yapacağım. <laughs>
Kızım ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ne, kime şaka yapacaksın? Hayır, olamaz.
Kerem komiserim, Kerem komiserim, acilen içeri gelmeniz lazım. Çok önemli bir durum gelişti.
Aa, ne oldu ya Hüsnü komiser? Hemen geliyorum. Kızım sen burada bekle, tamam mı? Daha konuşacağız ha.
Tamam babacığım, tamam, ben burada bekliyorum. Aa, babam gitti ama silahını burada unuttu. <laughs> Hemen bu silahı alıp herkese şimdi şaka yapacağım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi silahı aldım. Şimdi şehirdeki herkese şaka yapacağım. Arkadaşlar beni seviyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim şehirdeki herkese şaka yapalım.
Ya Rüzgar, biz niye gidiyoruz ya?
<laughs>
Çok korkuyorum. Arda merak etme ya, korkacak hiçbir şey yok. Şuradan odun kırıp geleceğiz. Rüzgar baksana, orman çok tehlikeli ama. Arda bu kadar ormandan korkuyorsan niye geldin ya kampa? Ya korkmuyorum korkmuyorum ama korkuyorum da birazcık. Arda ben de korkuyorum ya. O zaman hadi gel odun kesip gidelim. Rüzgar hadi onu kestiysen başka yere gidelim. Daha ormanın derinliklerine gidelim, orada ağaç keselim. Burada başka bir ağaç yok. Ya Arda baksana ya, akşam oldu, kayboldu. Ya Rüzgar çok korkuyorum ben ya. Nereden bulacağız şimdi bizimkileri? Bilmiyorum Arda. Ormandan da garip garip sesler geliyor. Nasıl kurtulacağız? Geldiğimiz yöne tekrar dönmemiz lazım. Ama nereden geldik? Sağdan mı geldik? Soldan mı geldik? Bilmiyorum Arda, nereden geldik ya? Hava çok karanlık oldu. Hiçbir yeri göremiyorum da. Tamam o zaman Rüzgar. Hadi gel beni takip et. Ben çünkü örümcek Arda'yım. Ben bütün yolları bulurum. Hadi gel. Tamam Arda, hadi takip ediyorum seni. Ya arkadaşlar, Arda ile Rüzgar nerede kaldı ya? Akşam oldu. Ya hava karardı ama hala gelmediler. Ya yoksa kayboldular mı?
Bebek asker, bebek polis, hani siz izciydiniz? Onları bulmanız lazım, yoksa soğuktan öleceğiz.
Ya buluruz tabi buluruz. Biz de izciyiz ama ya kaybolursak çok korkuyorum ben. Bebek asker, Ne yapacağız? Bir çözüm bulmamız lazım. Ailelerimizi aramamız lazım.
Ya siz nasıl izcisiniz ya? Hani izciydiniz siz, benden daha çok korkuyorsunuz.
Ya korkmuyoruz ya, niye korkalım? Merak etme, Arda ile Rüzgar'ın başına hiçbir şey gelmemiştir. Gelirler birazdan.
Ya baksanıza, gelecekleri yok, akşam oldu, soğuktan öleceğiz.
Tamam tamam, sakin olun, merak etmeyin, bir çözüm yolu buluruz.
Ya abi bu çocuklar nereye kamp kurdu ya biliyor musun? Zengin, ormanın her yerini gezdik. Bu çocuklar nereye kamp kurdu hala bulamadık. Akşam olmadan bulmamız lazım. Kerem komiser bilmiyorum ki nereye kurdular. Şu dağın arkasına bakmak lazım. Oraya kurdular galiba. Zengin abi o kadar uzaklaşmamışlardır. Buralar çok uzak şehre. O zaman gelin şuralara da bakalım ya. Telefonları arıyorum arıyorum ulaşılmıyor. Galiba çekmiyor. Kerem komiser ben de zengini aradım ama hiç ulaşılmıyor. Cevap yok. Ne yapacağız zengin? Bulamıyoruz çocukları. Ben o zaman tüm ekiplere haber vereyim. Helikopterlerle ormana baksınlar. Ve tüm ekipler de arasın. Madem biz bulamıyoruz çocuklar kayboldu. Kerem komiser şu dağın arkasına da bakalım. Belki oradalardır. Ondan sonra ararız. Allah Allah ya. Çocuklar neredesiniz ya? Arıyoruz sizi bulamıyoruz. Merak etme Kerem komiser. Buluruz şimdi onları. Şu dağın arkasındalardır.
Bebek polis hiçbir yerde telefon çekmiyor. Ailemize ulaşmamız lazım. Yerimizi söylememiz lazım. Bebek asker, telefonlar çekmiyor. Arda ile Rüzgar da gelmedi. Ne yapacağız? Bilmiyorum kardeşim ama ailemize haber vermemiz lazım. Telefonlar da çekmiyor. O zaman çeken bir yere gitmemiz lazım. Hadi kardeşim beni takip et. Hadi bebek polis gel beni takip et. Şuraya doğru gidelim. Orada telefon çekiyor mu bir bakalım. Ya dağın en zirvesine çıktık ama hala telefon çekmiyor. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki, Arda ile Rüzgar gelmiştir. Hadi kampa gidelim. Çok korkuyorum. Tamam o zaman bebek polis kampa dönelim. Ya inşallah bizimkiler bizi bulur. Kaybolduk ormanda. Nereye kamp kurduğumuzu bile bilmiyoruz. Telefonlar da çekmiyor. Kerem komiser babamız bizi bulur. Merak etme sen. Heh, işte kamp da burada bebek asker. Hadi gel gel takip et beni. Aa baksana. Arda ile Rüzgar gelmedi mi hala?
Ya gelmediler, sizde değiller miydi?
Ya hayır, bizde de değillerdi. Biz de kampa geldi diye düşündük.
Evdekilere haber verebildiniz mi? Bizi bulacaklar mı?
Hayır maalesef evdekilere haber veremedik. Hiçbir yerde telefon çekmiyor. Dağın en zirvesine kadar gittik ama hiçbir yerde telefon çekmiyor. Eyvah, Arda ile Rüzgar da gelmemiş. Bizi kimse bulamazlarsa Arda ile Rüzgar kayboldu.
Ne, evdekilerin haberi yok, kayıp mı olduk, burada mı kalacağız ya? <laughs>
Zengin, Kerem komiser çocukların kamp yaptığı yeri buldum. Hadi takip edin beni, koşun hadi gelin. Hadi gelin işte burada burada. Çocuklar kampı niye bu kadar uzağa kurdunuz ya? Sabahtan beri sizi arıyoruz. Her yeri gezdik anca bulabildik. Evet çocuklar kamp niye bu kadar uzak kurdunuz? Telefonlarımızı da açmıyorsunuz. Telefon çekmiyor galiba.
Evet Zengin abi, telefonlar çekmiyor maalesef. Baba telefon çeken bir yer bulmaya çalıştık ama Hiçbir yerde telefon çekmiyor. Arda ile Rüzgar kayboldu. Lütfen yardım edin.
Ne? Ulan Arda'yla Rüzgar kayıp mı oldu? Nerede bunlar? Nereye gittiler? Vallahi bilmiyoruz ki. Odun toplamaya gittiler. Ondan sonra bir daha gelmediler. Zengin abi, fakir abi, baba yardım edin. Evet baba, ne olursun arkadaşlarımızı kurtar. Tamam çocuklar, hadi toplayın kampı, gidiyoruz o zaman. Tüm ekiplere de haber vereceğim. Arda ile Rüzgar'ı bulacağız. Merak etmeyin siz. Tamam çocuklar, sakin olun. Kampı toplayın. Şehre bırakalım size. Ondan sonra Arda ile Rüzgar'ı ararız. Kerem komiser, Arda ile Rüzgar'ın ya başına bir şey gelirse hemen arayıp bulmamız lazım Arda ile Rüzgar'ı. Evet Kerem komiser. Sen çocuklarla dön o zaman, biz de Arda ile Rüzgar'ı arayalım. Sonra sen de gelirsin. Tamam o zaman zengin, fakir dikkatli olun. Bu ormanda vahşi yaratıklar olabilir. Kendinizi güvene alın, öyle arayın. Merak etme Kerem komiser. Çocukları hemen bulmamız lazım. Onların canı daha kıymetli. Biz aramaya başlıyoruz. Siz de o zaman şehre kadar gidin. Tamam zengin, fakir kardeşim dikkatli olun. Ben çocukları bırakıp geleceğim hemen. Tamam Kerem komiser, yardımla bul, çocukları bulalım hemen.
Arda şunlara bak, bunlar da ne ya? Vallahi bilmiyorum Rüzgar, baksana bunlar dev. Bilmiyorum Rüzgar, görünmememiz lazım. Kaybolduk ormanda. Hayır. Arda eğer bizi görürseler akşam yemeği oluruz bunlara. Ya baksana nasıl görecekler ya. Öküz gibi boyları var, biz küçücüğüz. Aa Arda baksana hareket etmeye başladılar. Hayır Arda, bize doğru geliyorlar, kaç. Arda bizi gördüler, geliyorlar, kaç. Arda baksana çok büyükler. Koş koş koş, daha hızlı daha hızlı, yetişecekler bize. Rüzgar izimizi kaybettik ama ormanda daha çok kaybolduk. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum Arda ama o devlerden kurtulduk. Akşam bizi yiyemeyecekler. <laughs> Ya Rüzgar neresi komik ya? Her an bizi bulabilirler. Ne yapacağız? Bir çözüm bulmamız lazım. Arkadaşlar biz ormanda kaybolduk. Şimdi kalacak bir yer bulmamız lazım. Ve kanalımız 1000 abone olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanala yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.